Ha ha ha
Neyse benim
Icardi dışarıda.
Kocam da kocam, paşam da paşam. Bebeğim bebeğim, gözüm bebeğim.
Icardi topu gol. Galatasaray şampiyon Avrupa Ligi'nde.
Bitmedi daha, bitmedi.
Berkan Kutlu. Berkan Kutlu. Berkan. Gol.
Hangisi?
Ha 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 ha.
Hangisi dolu? Hangisi dolu? Hangisi dolu?
Muslera kurtardı topu.
Hangisi dolu? Hangisi dolu?
Muslera kaleden kaleye gol.
Hangisi dolu?
Maç başlamak üzere. Galatasaray Borussia Dortmund. Galatasaray kendi sahasında oynuyor. Rams Park'ta.
Hangisi boş?
Bu arada
Hangisi boş?
Avrupa Ligi final maçı Bu.
Hangisi boş?
Berabere kalsak penaltılara gidecek, uzatmalar da gelecek.
Hangisi boş?
Ama bu maçı kazanmamız lazım. Yani Galatasaray kazanması lazım bu maçı.
Hangisi boş?
Yenilmememiz lazım.
Hangisi boş? Hangisi boş?
Ben bunu ikinci maçta iki bir, toplam dört bir alıp
Hangisi boş? Hangisi boş?
toplam dört bir alıp
Hangisi boş?
finale yükseldik, yükseldik ve finalde rakibimiz Borussia Dortmund'la karşılaştık.
Hangisi boş? Yanlış. Hangisi boş? Hangisi boş?
Düdük geldi, maç başladı Muslera. Icardi, Icardi oradan aldı topu. Şimdi Mauro Icardi gidiyor. Verdi pasını oradan. Kerem Aktürkoğlu. Kerem. Verdi pasını oradan. Torreira. Lucas Torreira aldı topu. Torreira.
Hangisi açık?
Torreira verdi pasını Berkan Kutlu. Berkan kaçırdı, gol!
Hangisi açık?
Barış gol! Dries Mertens! Dries Mertens!
Hangisi açık?
Galatasaray Avrupa Ligi Kupası'nda, Avrupa Ligi finalinde bir sıfır önde.
Hangisi açık? Hangisi açık? Hangisi açık?
bir sıfır önde Galatasaray.
Hangisi açık?
Dries Mertens.
Hangisi açık?
Dördüncü dakikada Dries Mertens.
Hangisi açık?
Dries Mertens'in golüyle içeri girdik lan.
Hangisi açık?
İçeri girdik işte.
Hayır.
Giriyoruz içeri.
Hangisi açık?
Kaleci Sebastian Haller. Marco Reus. Marco Reus. Gol yedik işte. Ay işte Muslera. Ne yapıyorsun? Kum mu oynuyorsun orada Muslera?
Hangisi kapalı?
Gol yedik. Bir bir.
Hangisi kapalı?
Hep Muslera yüzünden.
Hangisi kapalı?
Fernando Muslera.
Hangisi kapalı?
Icardi. Icardi'den Dries Mert Mertens.
Hangisi kapalı?
Dries Mertens.
Hangisi kapalı?
Ver bakın oradan. Lucas Torreira.
Hangisi kapalı?
Lucas Torreira.
Hangisi kapalı?
Dries Mertens'in asisti.
Hangisi kapalı?
Dries Mertens'in asisti.
Hangisi kapalı?
Torreira'nın golüne sahip oldu. Lucas Torreira.
Hangisi kapalı?
Dans etmem gerekiyor oğlum. Hep dans etmem gerekiyor oğlum. Ben senin. Könde Torreira'ya sarılıyor. Yine iki bir öndeyiz. Haydi çocuk. Kaleci. Marco Reus. Sebastian Haller. Marco Reus. Marco Reus tekrardan attı. iki iki. Hayır ya. Muslera tutamıyor.
Muslera. Icardi.
Hangisi üstünde?
Kerem. Kerem. Verdi pasını.
Hangisi üstünde?
Kerem'den Berkan Kutlu'ya.
Hangisi üstünde?
Berkan Kutlu'dan oradan gitti şimdi.
Hangisi üstünde? Hangisi üstünde?
Berkan Kutlu yine. Berkan Kutlu geliyor. Berkan direkt Kutlu. Berkan Kutlu direkt.
Hangisi üstünde?
Berkan Galatasaray atamadı.
Hangisi üstünde?
Şimdi Sebastian pasını verdi Marco Reus.
Hangisi üstünde?
Borussia Dortmund.
Hangisi üstünde?
Borussia Dortmund üç iki önde. üç iki.
Hangisi üstünde?
Muslera çok üzgün. Topa bile vuramıyor. Muslera. Muslera. Icardi.
Hangisi altında?
Verdi pasını Berkan Kutlu. Berkan Kutlu!
Hangisi altında? Hangisi altında?
Berkan Kutlu yine aynı hareketi yapıyor. Su döküyor bacağına, ayağına.
Hangisi altında? Hangisi altında? Hangisi altında?
Su döktü ayağına.
Hangisi altında?
Berkan Kutlu. Berkan Kutlu üç üç yaptı skoru.
Hangisi altında? Hangisi altında? Hangisi altında?
Şimdi kaleci verdi pasını Sebastian Haller. Marco Reus.
Hangisi altında? Hangisi altında?
Marco Reus dışarı attı. Muslera. Icardi. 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 Icardi! Icardi! Mauro Icardi golünü attı. dört üç. Galatasaray dört üç. Şimdi kaleci Sebastian Haller'dir. Marco Reus! dört dört. Hadi bakalım. Muslera. Icardi'ye yavaş uzandı Kerem. Kerem gövdesiyle gol.
Hangisi kalın?
Kerem Aktürkoğlu beş dört. Şimdi kırk altıncı dakikada bir kaleci verdi. Marco Reus dışarı. Çok iyi düşündü.
Düzgün otur. Eller masada.
Marco, Marco Reus dışarı attı.
Hangisi kalın? Hangisi kalın? Hangisi kalın? Şımarıyor işte.
Gel abi ya.
Ya çekil. Ya.
Marco Reus dışarı attı. Muslera. Icardi. Yana çevirdi. O da Torreira'ya gidiyordu. Torreira'dan Kerem Aktürkoğlu'ya. Kerem Aktürkoğlu da dışarı attı. Kerem Aktürkoğlu dışarı. Hadi anne ya.
Öteki şey nerede be?
Ne? Ay pembe şey mi?
He.
Ya o içeri, içeri götürdüm ben onu.
Niye götürdün içeri?
Hadi yürü ya.
Ya yürümeyeceğim be.
Kerem Aktürkoğlu dışarı attı. Kerem oyundan çıkmak istiyor. Kerem Aktürkoğlu çıktı. Galatasaray Galatasaray oyuncu değişikliği yaptı. Kerem Aktürkoğlu çıktı. Sergio Oliveira girdi. Okan Buruk'a çok teşekkür ediyoruz. Sergio Oliveira oyuna girdirdiği için. Okan Buruk çok sinirli bakıyor Kerem'e. Kaleci Marco Reus'u verdi. Marco Reus! Marco Reus beş beş oldu skor. Muslera. Icardi. Icardi'den orada Torreira. Torreira'ya çevirdi. Orada Sergio Oliveira bulunuyor. Sergio. Sergio. Sergio Oliveira. Vurur gibi yaptı. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. Sergio Oliveira. altı beş. Şimdi elli altı seksen sekizinci dakikadayız. Kaleci. Marco Reus. altı altı. Şimdi doksan artı birdeyiz. Muslera. Sergio Oliveira'ya verdi Oliveira. Verdi Icardi, Icardi. yedi beş. doksan artı onda, doksan artı sekizdeyiz. sekizdeyiz şimdi. yedi altı. doksan artı sekizdeyiz. Sebastian Marco Reus dışarı. Marco Reus dışarı. Marco Reus dışarı attı. yedi altı şu an. doksan artı on. Muslera. Icardi. Sergio Oliveira. Torreira sakat yerde. sekiz altı. Maç bitecek zaten birazdan. Torreira sakat. Ya dur. Ya. Evet. Ya. Ya olmadan bitti. Ya. Ben Torreira. Ya. Aa. Ben şimdi Torreira'ya. Torreira sakat burada. Bak şurada tam. Burada. Burada ona sen tam burada Icardi pas vermişti. Ya dur. Burada galiba ya Torreira'ya Icardi, Icardi pas vermiş. Orada Sergio Oliveira tam ortaya vururken bak Sergio Oliveira böyle vuruyordu ya, Sergio Oliveira burada böyle, Sergio Oliveira öyle vuruyordu. Burada Marco Reus Torreira'ya böyle yapmış. Torreira yerde kalmış. Ve Sergio Oliveira ondan sonra şuta bastı, gol oldu. Top kaleden böyle buraya geldi. Torreira sakat şut. Marco Reus sarı kart. Hakem Marco Reus'a sarı, sarı kart verdi. Oyuncu değişikliği. Galatasaray için oyuncu değişikliği. Lucas otuz dört numara çıkıyor. beş numara giriyor. Lucas Torreira çıkıyor. Lucas Torreira çıkıyor. Eyüp Lucas Torreira çıkıyor. Lu Lucas Torreira çıkıyor. Eyüp Aydın. Ya sus! Lucas Torreira gir. Ay Lu Lucas Torreira çıkıyor. Eyüp Aydın giriyor. Eyüp Aydın girdi oyuna. Birazdan maç bitecek. Kaleci Marco Reus. Ve maç bitti. Galatasaraylı formalı Galatasaraylı oyuncular formalarını çıkarıyorlar. Galatasaraylı oyuncular formalarını çıkarıyorlar. Galatasaraylı oyuncular. Bütün Galatasaraylı oyuncular yedek yedektekiler de çıkarıyor. Okan Buruk Okan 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 Buruk şeyini çıkarıyor. Gö Aa, Okan Buruk gömleğini çıkarıyor. Ben Okan Buruk'un gömleğini çıkarıyor. Okan Buruk gömleğini çıkarttı. sekiz altı.
Galatasaraylı oyuncular düdük öttürüyor. Galatasaraylı oyuncular düdük öttürdü. Buraya Winners Galatasaray yazdılar. Resmini koydular. Winners Galatasaray yazıyor burada. Winners Galatasaray'ın resmini koydular. Futbolcu resmi. Muslera kaptan kaldıracak. Galatasaray oyuncuları arkada. Yedek Galatasaray oyuncuları arkada. Okan Buruk da arkada. Muslera kaldırdı. Havaya fişekler atılıyorlar. Havaya fişekler. Şimdi oturmaya gidiyorlar. Muslera bunun yanına böyle oturdu. Bütün Kaptan Kaptan Muslera, bütün Galatasaray oyuncuları, yedek Galatasaray oyuncuları, bir de Okan Buruk. Galatasaray Avrupa Ligi şampiyonu dedi. Ve ekranlar kapatılıyor.